Herkes dünyanın en büyük sağlık sigortası şirketinin CEO'sunu öldüren Luigi Mangione'u konuşuyor. ABD'nin önde gelen sağlık sigorta şirketlerinden UnitedHealthcare'in CEO'su Brian Thompson Manhattan'da uğradığı silahlı saldırıda öldürüldü. Thompson'ın göğsüne defalarca ateş edip olay yerinden uzaklaşan kişinin zengin bir ailenin iyi eğitimli oğlu olan 26 yaşındaki Luigi Mangione olduğu öğrenildi. 2020 yılında Pennsylvania Üniversitesi'nden birincilikle mezun olan Mangione, Ted Kaczynski'nin Unabomber Manifestosu'na kafayı takmıştı. Şiddet hiçbir şeyi çözmez sözünün korkaklar ve zalimler tarafından söylendiğine inanıyordu. Mangione'nin hayatı yürüyüş yaptığı esnada düşerek sakatlanmasıyla tamamen değişti. Omuriliğinden defalarca ameliyat olmasına rağmen sonuç alamamıştı. Mangione, omuriliğini sıkıştıran yanlış hizalanmış bir omur nedeniyle dinmeyen ağrıları için yüksek dozlu ağrı kesiciler, hatta halüsinojenler kullanmaya başlamıştı. Yapılan bu ameliyatın UnitedHealthcare ile bir ilgisi olup olmadığı henüz araştırılsa da, arkadaşları ameliyat sonrası radikalleşen Mangione'nin bozulan sağlığı dolayısıyla öfkesini sigorta şirketine çevirdiğini söylüyor.